Faiz yükselince ne olur? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası politika faizini %42,5'tan %46'ya çıkardı. Peki bu artış sadece ekonomistleri mi ilgilendiriyor? Tabii ki hayır. Faiz artışı hepimizin hayatını etkiliyor. Peki faiz neden artar? Bu artış bizi nasıl etkiler? Gelin hep beraber bir göz atalım. Faiz genellikle enflasyonu düşürmek ve paranın değerini korumak için artırılır. Ama bu artışın sonuçları sadece grafiklerde değil, günlük hayatımızda da hissedilir. Örnek vermek gerekirse faiz arttığında bankadan borç almak daha pahalı hale gelir. Mesela evlenmek isteyen bir çiftsiniz ve 2 milyon TL'lik bir konut kredisi çekmek istiyorsunuz. Faiz oranı %42,5 iken geri ödeyeceğiniz miktar 2 milyon 457 bin TL ise yeni gelen artışla beraber ödeyeceğiniz tutar 2 milyon 495 bin TL olacak. Yani sadece son artıştan dolayı bile 38 bin TL'lik fazladan bir ödeme yapabilirsiniz. Bu durum sadece konut değil, kredi kartı borçlarını da etkiliyor. Borçlanmak pahalılaşınca insanlar harcama yapmaktan kaçınır ve sadece temel ihtiyaçlarını gidermek isterler. Harcama yavaşladıkça ekonomide bir durgunluk başlar. Aynı şekilde işletmeler de artan faiz oranlarından dolayı yatırım yapmaktan kaçınır, hatta yeni projelerini bile ertelemek isteyebilirler. Bu durum şirketlerin büyümesini yavaşlatır. Sonuç olarak faiz artınca borçlanmak zorlaşır, harcamalar azalır ve yatırımlar yavaşlar. Bu da hem bizim cüzdanımıza hem de ülke ekonomisinin gidişatına doğrudan yansır. Bu tarz içeriklerin devamı için Fundfy'ı takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.